biz yeni bir gurur abidesi olan Kars Barajı'nın milletimize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserin inşa edilmesinde emeği geçen bakanlığımızı, kurumlarımızı, yüklenici firmaları, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Türkiye'yi bir baştan öteki başa Adeta gerdanlık gibi kuşatan barajlar özellikle bir barajlar silsilesi olarak yeni bir halka daha eklemenin memnuniyeti içindeyiz. Kısa bir süre önce GAP'ın en önemli eserlerinden biri olan Ilısu Barajı'nın ilk ünitesini hizmete açtık. Ve Ilısu Barajı'nın temelinden yapımına kadar emeği geçen adını da Ilısu Veysel Eroğlu adını koymak suretiyle bu barajla tüm bölgeye inşallah hizmet edeceğiz. Ardından kendi alanında ülkemizin en büyüğü olacak Yusufeli Barajı'nın gövde betonunun dörtte üçünün tamamlanması törenine iştirak ettik. Şimdi de Kars Barajı'nın açılışı için birlikteyiz. Fakat bildiğiniz gibi koronavirüs sebebiyle artık video konferans sebebiyle bizler İstanbul'da sizler karşısınız. Hükümete geldiğimizde tüm basın mensupları ile beraber şu anda sizler baraj bölgesinde tüm çevreyi ve karşımızın da geldiği konumu izleme fırsatını buldunuz. Sevgili vatandaşlarım, hükümete geldiğimizde ülkemizde toplam 276 baraj vardı. Bugün ise son 18 yıldaki 585. barajı ülkemize kazandırıyoruz. Aynı şekilde sulama tesislerimizin sayısını da iki katından fazla artırdık. Ülkemizin su potansiyelini en verimli şekilde kullanmasını sağlayacak yatırımları birer birer hayata geçirdik. Bu doğrultuda attığımız her adım bizi hedeflerimize biraz daha yaklaştırdı. Şehirlerimizi barajlarla, hidroelektrik santralleriyle, içme suyu tesisleriyle, sulama kanallarıyla donatarak milletimizin refah seviyesini sürekli yükselttik. Kars barajıyla Kars ve Iğdır illerimizin topraklarını sulayarak verimliliğini artırıyoruz. Yaklaşık 10 yıllık bir inşaat mazisi olan barajımızda geçtiğimiz yıl su tutunmaya başlanmıştı. Buradan Arpaçay Barajı'na yapılan takviye ile Akyaka ve Iğdır Ovası'nda 541 bin dekar arazinin sıkıntısız bir sulama mevsimi geçirmesi sağlandı. Sadece bu bölgede bir yılda 603 milyon lira tarımsal gelir elde edildi. Bir başka ifadeyle inşa bedeli 330 milyon lira olan baraj bir yılda yapılan yatırımı iki katıyla geri ödemiştir. Sulamalar ve diğer yatırımlarla bu projenin toplam maliyeti 2 milyar lirayı bulacak. Proje kapsamındaki sulama ve elektrik üretimi tesisleri tam kapasite faaliyete geçtiğinde 475 bin dekar daha özellikle toprak sulanarak yılda 300 milyon liralık gelir elde edilecek. Baraj çevresi aynı zamanda yakın bir mesafede bulunduğu Kars şehrimizin mesire ve dinlenme alanı olarak da hizmet verecek. Şehrin atık sularının Kars çayına dökülmesini engelleyecek projeyi de süratle hayata geçirerek çevre kirliliğinin önüne geçeceğiz. Görüldüğü gibi ülkemize ve bölgemize gerçekten büyük katkı sağlayacak bir eser ortaya çıktı. Barajımızda Serhat şehrimiz Kars'a yeni bir sembol de kazandırdığımıza inanıyorum. Aziz milletim, Türkiye'nin demokrasi ve ekonomi yolunda kat ettiği mesafenin en somut sonuçlarını koronavirüs salgını döneminde hep birlikte görme imkanı bulduk. Gelişmiş ülkelerin dahi çaresiz kaldığı salgın sürecini hem sağlık altyapımızda hem gıda ve temizlik tedarik zincirimizde hem de kamu güvenliği bakımından örnek bir yönetimle göğüsledik. Bu tablo Türkiye'nin son 18 yılda sağlık yanında eğitimden adalete Güvenlikten sosyal desteklere, ulaşımdan tarıma, enerjiden sanayiye her alanda geldiği seviyenin işaretidir. Salgın sonrası yeniden şekillenecek küresel siyasi ve ekonomik düzende hedeflediğimiz yere ulaşmamızda bu altyapı hayati öneme sahiptir. Ülkemizi bu seviyeye getirmek için 18 yıldır gece gündüz demeden çalıştık çabaladık. Vesayet güçlerinin tuzaklarından darbe girişimlerine, ekonomimize hedef alan saldırılardan sınırlarımıza yönelik tacizlere kadar nice mücadelelere verdik. İmar ve inşa yolunda attığımız her adımda engellemelerle karşılaştık. Yaptığımız her iş muhalefet tarafından ya yargıya taşındı ya mesnetsiz iddialarla linçe tabi tutuldu. Buna rağmen kararlılıkla yolumuza devam ettik. Ülkemize eser kazandırmayı, altyapı yatırımlarını geliştirmeyi, dev projelerle sanayimizi ve ticaretimizi geleceğe hazırlamayı sürdürdük. Elbette bu süreçte küresel düzeyde kimi sıkıntılarla da karşılaştık. Örneğin 2008-2009 yıllarında yaşanan küresel kriz gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeleri kasıp kavururken biz bunun Türkiye'yi teğet geçeceğini söyledik. O dönemde birileri bu ifademizi istisa ile karşıladı. Felaket tellalları hep olduğu gibi millete yine karamsarlık aşıladı. Ama sonuçta ülkemiz 2010 ve 2011 yıllarında yüzde sekiz buçuk ve %11'leri bulan büyüme rakamlarına ulaşarak krizin Türkiye'yi teğet geçtiğini ispatladı. Önce gezi olayları, 17-25 Aralık kumpasları, çukur eylemleri ve sınırlarımıza dayanan terör saldırıları ardından FETÖ'cü hainlerin 15 Temmuz darbe girişimi yine ekonomimizin hızını bir miktar yavaşlattı. Ancak yılmadık, durmadık daha çok çalıştık daha çok mücadele ettik Nitekim 2017'de yüzde yedi buçukluk büyüme rakamına ulaştık Biz büyüdükçe güçlendikçe Türkiye'ye yönelik saldırılar Türkiye'nin önünü kesmek için yapılan girişimlerde arttı Ağustos 2018'de ekonomimiz döviz spekülasyonu üzerine kurulu bir saldırıya daha maruz kaldı yine sanayicisiyle esnafıyla, çiftçisiyle, ihracatçısıyla çok çalıştık. Ve 2019 yılının son çeyreğinde yüzde altılık büyüme oranına ulaştık. 2020'nin ilk çeyreğinde Mart ayının önemli bir kısmını salgınla mücadeleyle geçirmemize rağmen yüzde dört buçukluk büyüme oranı elde ettik. Eğer Mart ayında salgının hiç etkisi olmasaydı bir veya bir buçuk puan daha yüksek büyüme oranı elde edebilirdik. Tüm bu yaşadıklarımız Türkiye ekonomisine, olumsuzluklara ve badilelere karşı bağışıklık kazandırdı. Hamdolsun her saldırıdan daha fazla tecrübe ve daha fazla güç elde ederek çıkmayı başardık. Aziz milletim, salgın sürecinde vatandaşlarımızın sağlığı yanında Ekonomimizin sağlığını da korumaya öncelik verdik. Aldığımız önlemlerin etkilerini Mayıs ayı ile birlikte görmeye başladık. Devletin destekleri ve özel sektörün gayretiyle ekonomide toparlanma sinyalleri oldukça güçlü geliyor. Ekonomik güven endeksi Mayıs'ta yüzde yirmi artarak 62 değerine çıktı. İmalat sanayisi genelinde kapasite kullanım oranı Mayıs'ta yüzde %62 62,6 seviyesine yükseldi. Salgına rağmen yatırım cephesinde de sevindirici gelişmeler yaşanıyor. Kurulan şirket sayısı Mayıs ayında bir önceki aya göre yüzde 22,2 oranında arttı. Borsamız yeniden 100 binin üzerine çıkarak 115 dayan. dayandı. Haziran başından itibaren konut ve otomobil sektöründe hareketleri kız kazandı. İhracatçılarımız hem mevcut pazarlarını güçlendirmek hem yeni pazarlar bulmak için yoğun bir gayret içinde. Merkez Bankası döviz rezervimizi yeniden 93 milyar doların üzerine çıkardı. Ticari ilişkilerimizin yoğun olduğu ülkelerle yerel para birimleri üzerinden ticareti kolaylaştırmak, ve dış finansman ihtiyacımızı karşılamak amacıyla takas anlaşmaları yapıyoruz. Böylece Türk lirasını dünya çapında işlem gören, istikrarlı ve itibarlı bir para birimi haline getiriyoruz. Sanayiciden esnaf ve sanatkara, çalışanlardan gençlere kadar her kesime yönelik kapsamlı destek paketleriyle ekonomiye adeta can suyu veriyoruz. İnşallah bu süreçten de hızlı bir şekilde çıkacağız. Daha önce olduğu gibi eski büyüme oranlarımıza ulaşacağız. Yılın ikinci yarısıyla birlikte ekonomide gerçekten çok büyük bir büyüme bekliyoruz. Küresel üretim ve tedarik zincirinde Türkiye'nin ağırlığının gün geçtikçe daha çok hissedileceği bir döneme giriyoruz. Kaliteli ve dinamik beşeri sermayemiz stratejik konumumuz ve güçlü altyapımız önümüzdeki şartları değerlendirmek için en büyük avantajlarımızdır. Türkiye'yi dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına sokma hedefimize hiç olmadığımız kadar yakınız. Tabii tüm bu çabaların başarısı bizi salgın musibetinden uzak tutmakla mümkündür. Bunun için 83 milyon hep birlikte aynı hassasiyetle, aynı dikkatle, aynı kararlılıkla hareket etmek mecburiyetindeyiz. Son günlerde yayınlanan rakamlar salgınla mücadelede mevzi kaybetmeye başladığımıza işaret ediyor. Salgının üstesinden gelmenin yolu hep söylüyorum. Maske, mesafe, temizlik dediğimiz ilkelerden geçiyor. Bu sıralamayı baş harflerini anlamlı kılmak için küçük bir takdim teyir ile temizlik maske mesafe olarak değiştirerek tekrarlamak istiyorum. Temizlik, maske, mesafe. Yani tamam. İnşallah bu kurallara riayet ederek kısa sürede salgını gündemimizden çıkartacağımıza inanıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu duygularla açılışını yaptığımız Kars Barajı'nın bir kez daha ülkemiz ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Hatırlayın, her zaman söylüyorum. Su medeniyettir. Suyu olmayan medeniyetten nasipsizdir. Yol medeniyettir. Yolu olmayan da maalesef nasibi yoktur. Barajımızın ülkemize kazandırılmasında emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum. Çiftçilerimize bol ve bereketli hasatlar diliyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Evet şimdi karsa bağlanıyoruz.

Hizmete alacağım bu tarihi tura, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Cumhurbaşkanım, ülkemizde çubuk. bunların hepsinde milletimizin emeği, devletimizin gücü ve sizin liderliğiniz var. Bu vesileyle aziz milletimizin hizmetine sunduğunuz her baraj için size ayrı ayrı şükranlarımızı arz ediyoruz. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Kars Barajı ve Sulamaları da bölgemizin en önemli, en büyük ve hasretle beklenen tarımsal sulama projesidir. Kars Çayı üzerinde inşa edilen Kars Barajı temelden 56 metre yükseklikte olup 1 milyon metreküp gövde hacimli dolgu tipinde bir barajdır. Barajın tüm ünitelerinin inşasında %95 oranında yerli sermaye ile üretilen malzeme ve ekipman kullanılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanım, Kars barajında depolanacak su ile Kars ve Digor ovalarında 44 adet köye ait tarım arazisi cazibeli boru sistemi ile sulanacaktır. Sulamada enerji kullanılmayacağından çiftçimizin herhangi bir elektrik masrafı da olmayacaktır. Böylece Kars'ın bereketli topraklarından daha çok verim alacağız. Ayrıca Kars Barajı'ndan yıllık 10 milyon kilowatt saatte enerji üretilecek. Yine proje kapsamında an itibariyle 30 köyü kapsayan alanda %40 oranda arazi toplaştırması da gerçekleştirilmiştir. Kars Barajı'nın tam faaliyete geçmesiyle birlikte sağlayacağı sulama ve enerji faydasının yanı sıra da 7250 kişiye de iş ve aş imkanı temin edilmiş olacaktır. Bu baraj ile arpa, buğday ve yem bitkileri ekimi yapılacak. Bölgede en önemli ihtiyaç olan kaba yemin yeterli miktarda temini sağlanacak. Girdi maliyetlerinin azalmasıyla büyükbaş hayvancılığın gelişmesine önemli katkı sağlanacaktır. Ve inanıyoruz ki Kars Barajı ile inşallah bu bölgenin çehresi daha da güzelleşecektir. Bu baraj ile Karslı hemşerilerimiz yemyeşil, ağaçlandırılmış, yeni yeni bir yaşam alanına kavuşacaktır. Doğa ile iç içe olacak, nefes alacak, yürüyüş yapacak, balık tutabilecektir. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Muhakkak ki dikkat çekmiştir. Sizin liderliğinizde son bir ayda hizmete aldığımız tarihi 3 mega projede doğu bölgelerimizdeki illerimizde gerçekleştirilmiştir. Bu münasebette bizler de diliyoruz ki doğudan yükselen güneş inşallah bu suların feyzini ve bereketini tüm vatan coğrafyamıza taşısın. Sayın Cumhurbaşkanım, bu duygu ve düşüncelerle Kars Barajı'na emek veren herkese teşekkürlerimi sunuyorum ve bilhassa 7 bölge, 81 ilin her karış toprağına binlerce vizyoner eser bırakan zatı devletlerinize şahsım ve tüm milletimiz adına en derin şükranlarımı arz ediyor suyun gücü milletle buluşuyor diyor talimatlarınızı bekliyorum efendim arz ederim evet ben de şahsım milletim adına çok teşekkür ediyorum öncelikle şöyle bir zoomlayalım bir baraj çevresini Milletimize televizyon ekranlarından bir gösterelim. kış mevsiminde çekilmiş olanlara değil ha şimdiki şu anı gösterelim. Evet. Bir ay sonra tabii buralar çok daha başka olacak. Devam edelim. Evet. Bekir Bey hazır mıyız? Evet tabii yanınızdaki arkadaşlarımı şu anda Buradan tanıyamıyorum. Arkadaşlarımızı da bizzat siz takdim edin. Sayın Bakanımız var. Sayın Bakanımız var. Ahmet Bey mi? Yunus Kılıç, Tarım Komisyon Başkanımız var. Evet, Ahmet Bey var. Bakan Yardımcılarımız var, BSI Genel Müdürümüz var, Müteahhit Firmamız var. Sayın Valimiz var. İl Başkanımız var. Hep birlikte efendim. Evet, şu anda... Kordalamız da sizde. Evet makasları da aldık. Şimdi Kordalayı kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim Su gibi ömrünüz ömrümüz aziz olsun. Ya Allah, bismillah Evet. Tamam mıyız? Dedi ya. Evet. Tekrar hayırlı olsun. Aynen. Tüm Karslı kardeşlerime selamlar sevgiler. Kardeşim. damarlarında coşkun akan sularımız... Akılcı projelerle Türkiye'ye hayat ve güç veriyor. Bize yaşamın özünü sunan pınarlar, bizi <laughs> geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti.